Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, permütasyon, kombinasyon karışımı bir sorumuz var. Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Sizin farklı bir yönteminiz varsa siz de belirtebilirsiniz. Şayet ben şu şekilde düşünüyorum. Soruyu okuduğumda e, A, B, C, C, F harfleri kullanılarak beş harfli diziler oluşturulacaktır. Bu harflerle ile bu harfler ile ile iki adet C harfi yan yana gelmeyecek şekilde kaç farklı beş harfli dizi oluşturabilir? Arkadaşlar ben şöyle başlarım buna. Şimdi öncelikle bizim A'mız var, B'miz var, F'miz var. İki tane C yan yana gelmeyecekse C'lerden bir tanesi buraya gelebilir ya da buraya ya da buraya ya da buraya. Yani C, iki tane C için dört farklı yer seçebiliriz. Yan yana gelmeyecekler ya. O zaman biz dört yer için C'ye iki yer seçeceksek ne oluyor? Kombinasyon oluyor. dördün ikilisi. Bu işlem nasıl tanımlanıyordu hatırlarsanız? Burada iki var ya, yukarı iki kere yaz. Yani iki ke-, bir kere indiriyoruz daha doğrusu. dört çarpı üç, iki çarpı bir şeklinde yazıyoruz. Yani on iki bölü ikiden altı. Demek ki C, iki tane C için altı farklı şekilde seçim yapabiliriz. Peki bu A, B, F harfleri de kendi arasında yer değiştirmez mi? İşte burada permütasyon devreye giriyor. Bu da nedir arkadaşlar? üç faktöriyel. bir, iki, üç. üç faktöriyel dediğimiz nedir? üç çarpı iki çarpı birden altı. Arkadaşlar ikisini beraber çarptığımızda otuz altı tane C, otuz altı tane e, dizi için C harfleri, iki C harfi yan yana gelmez arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar diğer sorularımız da e, çok güzel. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten e, kaynak taraması yaparak hazırladığım sorulardır. E, yani evrensel anlamda e, bir araştırma yaptım. Sizin yararınıza olur. Teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz sorular, daha değişik sorular hazırlamaya devam ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar.